Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir video ile karşınızdayım. Ağustos ayı videolarına iş, para, kariyer fallarıyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu fincanı da sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için Ağustos ayına özel iş, para, kariyer falı niyetiyle kapattım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda. Ayrıca bu süreçte sevgili Mine Ölmez'in işaret kartlarından sizler için bir tane işaret çekeceğim. Genel olacak bu işaret. Siz de lütfen şöyle kartlara bir odaklanın. Güzel enerjilerinizi kartlarımıza yollayın. Ve bakalım Mine Ölmez'in kartları size nasıl bir işaret verecek. Kartınızı çektim. Hemen fincanımın arkasına bırakacağım. Çünkü fal yorumumdan sonra sizler için yorumlayacağım. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım sevgili balıklar. Hemen şöyle anlayan arkadaşlar için bir göstermek istiyorum fincanı, bir fikir sahibi olun istiyorum. Daha sonra ben kendi gördüklerimle ve tabii ki kendi hissettiklerimle devam edeceğim. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram üzerinden benimle İletişime geçmek, her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor efendim. İster WhatsApp üzerinden ister Instagram üzerinden benimle birebir iletişime girebilirsiniz. Şimdi fincanınıza gelecek olursak, Ağustos ayı iş, para, kariyer niyetiyle kapattığım için elbette ki gördüklerimi bu konu başlığı üzerine değerlendireceğim. Ee, bir kere müjdeler olsun diyebilirim. Çünkü bu konu başlıklarından biriyle alakalı bir sıkıntınızı ay doğuyor. Yani işsizseniz İş bulma olasılığınız çok yüksek. Para sıkıntısı yaşıyorsanız bu ay rahatlama durumunuz fazlasıyla var. E, kariyerle ilgili bir telaş içerisindeyseniz e, kesinlikle ve kesinlikle kariyerle alakalı güzel gelişmeler yaşarsınız. Yani e, bu konu başlığıyla alakalı bir rahatlamanız, bir ferahlamanız olacağını söyleyebilirim Allah'ın izniyle. Bu anlamda çok güzel çıkmış. Şu anda var olan sıkıntı aralanıyor, hafifleniyor, hafifliyor Ağustos ayında. Şimdi çok asabi ve e, bu asabiyetini size çok fazla yansıtan biri var ayrıca. Yani şimdi çalışıyorsanız bu e, iş ortamında birisi olabilir, bir iş arkadaşınız olabilir, patronunuz olabilir. E, <clears throat> çalışmıyorsanız belki bununla ilgili yine hani bu durumla ilgili size çok fazla baskı yapan birisi olabilir. Bu kişi gerçekten çok böyle hani o asabiyeti size her fırsatta e, hissettiriyor ve siz artık hani bundan yorulmuşsunuz. Bu kişiyle de yani ya bir konuşma mı yapacaksınız, e, bir uyarıda mı bulunacaksınız bilmiyorum ama bu kişiyle de aranıza bir duvar örme ya da e, bir mesafe koyma e, düşüncesi içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim sevgili balıklar.
Ve efendim bakın hayatınızın bu döneminde, bu Ağustos ayında inşallah bir yenilik var. Yeni bir fırsat olabilir bu, iş anlamında yine söylüyorum. Belki çalışıyorsunuz ama bambaşka bir yerden bambaşka bir teklif gelecek olabilir. Ee, çalışma ortamınızı değiştirecek olabilirsiniz. Şimdiye kadar hiç çalışmadıysanız artık bir iş hayatının içine giriş yapacak olabilirsiniz. Yani böyle bir pozitif anlamda söylüyorum bunu. Bir yenilik var ve bu yenilik her ne üzerine olacaksa sizi mutlu edecek bir yenilik olacak. Yani bu yenilenme durumu size iyi gelecek. Örneğin ee, biz farklı bir sektörden bir iş teklifi alırsanız bunu mutlaka değerlendirin. Çünkü sizi mutlu edecek bir yenilenme gibi, e, memnun olacağınız bir yenilenme gibi duruyor açıkçası sevgili balıklar. Bunu da çok beğendim. E, bu arada hani birinin öfkesinden şikayetçiyken diğer yandan da size gerçekten her anlamda destek olan e, birisi var ve o kişinin desteği, maddi manevi desteğini yine Ağustos ayında hissedeceksiniz ve iyi ki varsın diyeceksiniz o kişiye. Böyle de güzel, e, artık bu dost ilişkisi midir, aileden birisi midir, belki yine bir iş arkadaşınız, bilemiyorum. Ama gerçekten desteğini net olarak yine Ağustos ayında maddi manevi desteğini hissedeceksiniz gibi duruyor sevgili balık burçları. E, sağlığa dikkat, bunu da söylüyorum. Böyle şeyleri söylerken biraz çekiniyorum. Hemen böyle korkuyorsunuz, panik yapıyorsunuz. Ciddi bir şeyden asla bahsetmiyorum ama Ağustos ayında belki de hani stresten mi biraz uzak durmalısınız bilemedim. Sağlıkla ilgili ufak bir uyarı var. Sağlık olarak bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bunu yaşamamak adına kendinize lütfen ekstra dikkat edin efendim diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum. Şimdi tabak akarken, şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun e, genel bir fal olduğunu da sizlere hatırlatmak istiyorum. Genel fallarda ne derim ben hep, bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Özellikle kişisel açılım alamıyorsanız e, mutlaka yükselen burcunuzu en azından takip edin. Bu hatırlatmayı da hep yapıyorum. Artık eski aboneler biliyorum sıkıldılar ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katıldığı için e, yapmaya devam edeceğim sevgili balıklar. Ve hep böyle tabak akarken yapar, yaparım ki sizlerin de zamanını çalmayayım ama gördüğünüz gibi artık tabak aktı. Bütün şekiller meydana çıktı. Herkes gördüyse şu kartımızı da şöyle artık alalım. Ben yine kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakın gerçekten Ee, sıkıntı gidiyor hayatınızdan, tabaktan da aktı. Yani evet biraz zor aktı, belki biraz yavaş gidecek, belki Ağustos ayının biraz böyle son haftasını falan bulabilir e, şu anda içinde bulunduğunuz sıkıntılı süreç ama gidiyor. Yani bundan emin olabilirsiniz. Kendinizi lütfen e, şu andan itibaren de hatta şu enerjiye sokun. Deyin ki ben güçlüyüm, ben e, güçleniyorum. E, tabiri caizse <laughs> bana hiçbir şey olmaz. <laughs> Enerjisine gerçekten kendinizi sokun. E, çünkü e, güzel gelişmeler olacak. Bu arada evet destek olanlar var ama sizin e, üzerinizde ciddi bir negatif enerji de var. Yani aslında bu da hep çıkıyor. Her içerikte çıkıyor ve emin olun hemen hemen her burca çıkıyor. Çünkü ne diyoruz? Hep herkesin seveni olduğu gibi sevmeyeni de oluyor. Yine bir çift göz üzerinizde, yani kötünüzü öğrense, sizin için kötü bir şey duysa çok mutlu olacak bir çift göz bu. Ee, ama hayalleri suya düşüyor. Çünkü sizin için e, güzel gelişmelerin e, başlayacağı bir e, ay olacak inşallah Ağustos ayı. Çünkü zaten bir yenilik var, bir yenilenme var, e, yeni gelişmeler var. E, bu size zaten başlı başına çok iyi gelecek diyebilirim. Sevgili balıklar, küçük küçük kısmetleriniz var. Evet çok büyük paralara yoramam bunu ama e, beklediğiniz ufak tefek paralar varsa bir yerlerden gelebilir. E, bunun yanı sıra yine hani işe yorabilirim. Güzel e, kısmetler karşınıza çıkabilir. Güzel değerlendirmeniz gereken durumlar olabilir. Yani küçük küçük kısmetleriniz de var. Ee, evle alakalı, yaşam alanınızla alakalı, çünkü özellikle ev hanımları, yani çalışmayanlar için söylüyorum, en büyük işi yapıyorlar aslında. Ev alanında değişiklik yapmak istiyorsanız, evinizin içinde değişiklikler yapmak istiyorsanız, tadilat, tamirat gibi, mobilya değişikliği gibi, belki evi başka bir yere taşımak gibi, bununla ilgili de Ağustos ayında destekleniyorsunuz sizler de. Bunun da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim Allah'ın izniyle. Ee, bu anlamda da şanslısınız sevgili balık burçları diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda asla çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Çok detaylara girdiğimizde falı çok kişiselleştirmiş oluyoruz ve e, bu sefer e, açıkçası hayatlara dokunamıyoruz. O yüzden belli başlı en net çıkan şeyleri e, yorumlarım ki yine aynısını yaptım. Şimdi videomuzun başında sizler için bir de işaret kartı aldık. Bir işaret olsun istedik sizlere. Uzun zamandır bu işaret kartlarımla video hazırlamıyordum ama bu kartların da enerjisini çok seviyorum. Hazırsanız kartınızı e, sizler için açacağım. Bakalım nasıl bir anahtar geldi size, nasıl bir anahtar kelime geldi. E, fakat açmadan önce elbette ki kendim için minicik bir ricada bulunacağım. Burası çok önemli. Lütfen buraya atlamayın.
Videomu beğendiyseniz böyle videoların devamı için, e, yani aramızdaki alma verme dengemizi kurabilmemiz için realde de beğenerek lütfen beni destekleyin ki hakikaten hem böyle videoların devamı gelebilsin, e, hem de o denge kurulabilsin. E, YouTube üzerinde herhalde benim çektiğim içeriği çekenler arasında en çok video yükleyenlerden biriyim diye düşünüyorum. Sizler için video hazırlamayı gerçekten çok seviyorum fakat e, motive için e, beğenilerinize ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Ve belki ilk defa karşılaştık, sesimi ilk defa duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz diyerek işaret kartınızı açtım. O da seni düşünüyor diyor, diyor size. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabiliyor, olabilir. Önemseniyor ve değer görüyorsun diyor. Şimdi böyle küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri varsa hayatınızda e, bununla ilgili bir işaret geldi. E, karşı tarafta sizi düşünüyor ve bu durumun düzelmesini istiyor diyor kartımız. Artık e, bence sizler almanız gereken bu mesajı almışsınızdır ve hayatınızda koymanız gereken yere koymuşsunuzdur diye düşünüyorum efendim. Burada olduğunuz için, beni izleyip dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ederek bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videomda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.